Kıbrıs diye bir şey kalmadı artık.
Turist istiyorum yani turist gelsin bol bol.
Trafik düzelirse on numara olur, yollar düzelirse on numara olur.
Sistem olarak kendini bir oturtması. Hani insanlara bir kiranın bedeli neyse bu olmalı.
Sadece istediğimiz hükümetten denetimdir.
2024 yılı yaklaşıyor.
Evet.
Sizin 2024 yılından beklentiniz nelerdir? Hükümetten özellikle bir beklentiniz var mı esnaf olarak?
Yıllardır benim hükümetten beklediğim şu, biraz temizlik istiyorum. Yani caddeler olsun, ondan sonra sokaklar olsun, genel bir temizlik istiyorum. Bir, ikincisi buraya maalesef yani Kıbrıs'a çok böyle dışarıdan gelenler tamam gelsinler ama ne iş yapıyorsun, nasıl geçiniyorsun, ne yapıyorsun, bunlara da bir şey yapılması lazım istiyorum. Tabii ki bir de turist istiyorum. Yani turist gelsin bol bol. Akşam dükkanı kapatıp eve gittiğimde artık ana caddeden <laughs> gitmiyorum, ara sokaklardan gidiyorum. Daha çabuk gideyim diye.
2023'te Türkiye'de yaşanan şeyler, olaylar hani pek iyi geçmedi bizim için o deprem falan derken. Umarım 2024 yılında bizim için iyi olur, daha hayırlı olur. Trafik düzelirse on numara olur, yollar düzelirse on numara olur.
Yaptı zaten sigortalarda yardımcı oldu bize %25. Sadece istediğimiz hükümetten denetimdir. Denetim olduğu zaman ürünlerin geliş fiyatları ve satış fiyatları. İnsanların alım gücü azaldığı zaman daha fazla sıkıntı oluyor. Yani zamda bir sıkıntımız yok bizim. Ama makulen fiyatlarda. Mesela bir yazın ortasında bir kilo üzümün kilosu 70 lira, 80 lira, 100 lira olması, gelen ürünlerin lahananın olsun, ben sebze fiyatlar bunlara öncelikle denetlenmesi lazım. Düşünün Türkiye'de Bağ'da 14 TL, Adana, Mersin, Tarsus tarafında 18-20 TL, tablada Türkiye'de 25 TL ve burada 70 TL ve 100 TL. Yani bu fiyatlar meyveyi unuttuk biz burada. Yani onu denetleyecekler gelen ürünleri. Ondan sonra ne olur? Zaten otomatikman kendiliğinden çözülmüş olur.
Bir müzisyen olarak zaten sahilde olsun, herhangi bir yerde olsun hep bir kısıtlama, hep bir yasaklama, hep bir her şeyde bir sıkıntı çıkmasından dolayı Kıbrıs gibi bir yerde yani böyle bir sorunları yaşaması çok saçma bir olarak görüyorum. Çalamıyoruz yani bu konuda hep bir kısıtlama, hep bir yasak, hep bir zabıta durumları falan. Yani 2024 yılına geldik. Bu yılda böyle bir sorunları yaşamamız gerçekten çok yani böyle üzücü bir durumlar. Benim sadece bu konuda bir ev kiralarından tutun yani bir Kıbrıs'ta 2019 senesinden bu yana. O zamandaki her şey bedava olan ürünler şu anda Türkiye'den daha pahalı oldu. Türkiye'den daha ucuz bir Kıbrıs şu an Türkiye'den daha pahalı bir Kıbrıs oldu ve bu konuda insanların aldığı maaş kendine bile yetmiyor. Hani bu konuda kendini bile doyuramayan insanlar burada ne yapabilir diye düşünüyorum. Eskiden şuradaki yani kaldırımda yürüyemeyecek insanlar hani o kadar dolu bir yerde şu anda bir tane insan göremiyorum.
Bomboş yani Kıbrıs diye bir şey kalmadı artık. Ve bundan birkaç sene sonra da yani burada böyle pek yaşanılacak bir yer olduğunu da düşünmüyorum buranın. İnsanlar buraya bir sebeple geliyor. Yani bir yurt dışı havasıyla çıkıp geliyorlar buraya çalışmak için. Arada bir fark olması lazım. Şu anda bir fark olmadığı için de insanlar bunlara rahatsız olup tekrardan ülkesine dönüyor. Sistem olarak kendini bir oturtması. Hani insanlara bir kiranın bedeli neyse bu olmalı. Hani herkes kendi kafasına göre 10 bin sterlin, 20 bin sterlin diyemez. Yani böyle bir dünya olmamalı bence.